Ben Şifa Nur Solak özel bir bireyim. Hayalim çocukluktan beri takı yapmayı seviyorum. Hayalim vardı, Sayın Valimize ilettim. Onlara da çok teşekkür ederim. Gerçekleştikleri için. Sergi açmak, yani tanıtmak, özel bireylerin bir şeyler yapabileceğini takı sergisi açtım. Bileklik, kolye, çantam var, her şey var. Takım, doğal taş, halhallarım var. Bütün her şey aradığınız her şey var. Çok mutluyum. Sesimden de belli olduğu gibi.
Aylar önce Cumali ile valilik önünde karşılaşmıştık. Va, e, Cumali'nin bizden bir isteği oldu. Sayın Valim dedi, ben türkü kaseti çıkarmak istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Talimat verdim. Cumali ne istiyorsa yapalım. Cumali'yi ses laboratuvarlarında türküsünü söylettik. Kaset çıkarmak konusunda destek verdik ve Cumali'yi meşhur ettik. Şu anda Aksaray'da herkes biliyor, tanıyor ve Türkiye biliyor. Kardeşimiz Şifa Nur tabii Cumali'yi tanıyınca Sayın Valim Cumali'yi elinden tuttun, yardım ettin, meşhur ettin. Ben de bir sergi açmak istiyorum, bana destek olur musun diye söyleyince biz de Şifa Nur kardeşimizi kırmadık. Sergisine icabet ettik, geldik. Şu anda çok güzel bir etkinlik için buradayız. Şifanur'un sergisini açtık ve hediyelerini, bütün ürettiklerini hediye yaptık, dağıttık. Kardeşimiz Cumali'nin kasetlerini dağıtma durumu olacak inşallah. Onları da dağıtacağız. Şifanur'un da takılarını hem taktık hem de hediye ettik. Şifanur bize bir mesaj vermek istiyor aslında. Diyor ki dünyada takılardan başka hiçbir şeyi kafaya takmayın diyor. Aslında hem Cumali hem de Şifanur bir mesaj veriyor. İnsan ürettiğiyle mutlu olur. İnsanın önü açıldıkça, kendisine fırsat verildikçe yapamayacağı hiçbir şey yoktur demek istiyor her ikisi. Bu iki kardeşimizin mesajını ben bütün Türkiye'ye ve dünyaya duyurmak için bu sergide beraber buluştuk. Aslında engelli kardeşlerimizi bir sadece özel günlerde değil, her zaman hatırlamamız gerekiyor. Onları sosyal hayatın her köşesinde, üretimin her alanında görmek isteriz. Güçlü bir Türkiye için güçlü engellilerin de üretime katılması çok önemli. Aslında bir ülkenin güçlü yönü e, engellilerine, özel insanlarına verdiği değere bağlıdır. E, bu değer ne kadar verilirse üretime katmaları çok daha fazla olur diye düşünüyorum. Evet, ben her iki kardeşimize, burada Merve de var. Merve kardeşimiz de bu etkinlikten çok memnun oldu. İnşallah Merve de böyle bir etkinlik düzenler, biz de katılırız. Onu da önünü açarız ve bütün engelli kardeşlerimizin önünü açarız.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.